Arkadaşlarımızdan biri burada.
Kim? Sizden biri mi?
Çeliktepe'den komutanım.
Tamam. Hastaneye bir göz atalım arkadaşlar. Girişe.
Öldürdüler. Şimdi de bakmaya gidiyorlar.
Halis. Şu arkadaşı bir duvar arkası yapalım. Hastaneye kadar gelmiş. Eli boş dönmesin. Nerelisin?
Duydunuz işte. Yapmadığınız şey mi?
Ne oluyor?
Komutanım. Bir vatandaş rahatsızlandı. Onunla ilgileniyoruz.
Burada bekliyoruz, bir şey yapmadık ki. İyisin değil mi kardeş?